Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ve bu da böyle bir oyun. Ve şimdi suya gireceğim. Ne olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bilenler zaten bilir. Ve deniz kızı oluyorum. Suya girince deniz kızı oluyorum. Böyle. Böyle bir şey. Bakın şimdi 3, 2, 1. Whee! Buraya çıkabiliyorum. Deniz kızlar kuruya çıkamaz diyorlar ama çıkıyorlar işte. Uy. Neyse ben şuradan <laughs> dışarı çıkacağım. Halime bak. Bak bakar mısınız? <laughs> Koş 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 koş. Atla oni oni. Burada bir tane parıltılı gibi bir şeyler vardı. Suyun üstüne çok gezince yakın dönüşürsün. Ben gidiyorum. Herkes oraya gidiyor. Zamanı mı geldi? Yo. Gelmiş bak geçmiş. <laughs> Şunun tipine bak. Neyse. Aa, aynı izlene bak. <laughs> Hadi gidelim. Gidelim 1 2 3. Gidelim 1 2 3. 1 2 3. Atladım yine. Düştüm yine. <clears throat> Merhaba. Merhaba. Koş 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 koş. Ben deniz kızıyım. Ben kızıyım da kızıyım. Ben deniz kızıyım. No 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 no. Hi ho hi ho. Ay geri dönüştüm. Geri dönüştüm. Geri dönüştüm. Ve geri dönüştüm. <laughs> Neyse gidelim. Ay bütün deniz kızlar burada baksanıza. O nasıl deniz kızı lan? Çok değişik bir deniz kızı. Uy. <laughs> Karada gezeyim mi? Arkadaşlar. 1, 2, 3. Uy. Karada gezen deniz kızılarız. <laughs> Ben yine karada gezmek istiyorum. Hop. Koşarak gidiyorum, koşarak, koşarak. Koşarak, koşarak, koşarak. <laughs> Hoppi. Merhaba. Gel gel gidelim.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Yani bir şey oldu. Onu söylemek istemiyorum. Bir sıkıntı yaşadım. Ondan videoyu durdurdum. Ve şimdi geri başladım. Evet. Hadi bakalım gidelim. Yine gösteriyi kaçırdık ama olsun. Şu kızın yanına gideyim bari. Aha, kız gitti. Neyse diğer kızın yanına gideyim ben de. Ne yapıyor orada? Uy. <laughs> Karada gezen deniz kızı. Kuyruğumu sallaya sallaya geziyor. Merhaba. <laughs> Aa bakın çember attım yine. Yine atacağım. Bakın. Şöyle attım. Bak şöyle. Şöyle attım. <laughs> Ama atmadım, dur. Aha şimdi attım bak. Bak. <laughs> Yes, şimdi gidelim şöyle hızlıca koş koş koş. Uy, geldik. Benim en sevdiğim yer genelde burası oluyor. <laughs> Ve şuradan zıplaya zıplaya bak şuradan zıplıyoruz. Yani yapamadım. Ve böyle koş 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 ve uy. <laughs> Ve böyle oluyor. Uy. No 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 no. <laughs> Geri dönüştüm ve gidiyorum. En çok da buradan atlamayı seviyorum. Uy. Ne işini yapamadım. Uy. Niye yapamadım? Uy. Yaptım. <laughs> Uy. How about you? <laughs> How about you? How about you? How about you? How about you? Beni görünce ödü koptu. Ve kaçtı gitti. Lan bunu tip. <laughs> Neyse. Yapamıyorum. Böyle, aha, böyle yapabildik. Atla atla atla. Aha. Evet arkadaşlar, gösteri başlıyoruz. Gösteri başlayacak arkadaşlar. Yani şu an gösteri başlaması gerekiyor. Başlamıyor şu an ama başlayacak eminim ki. Şurada köpükler çıkıyor, evet arkadaşlar biraz sonra başlayacak. Eminim ki. Aha, başlıyor arkadaşlar. Balon çıktı, evet. Başlıyor. <laughs> Deniz erkeği.
Evet, biraz sonra başlayacak arkadaşlar. Balon çıkıyor ve 1 2 yok, yapamadık. Heh. Baba. Hadi gel baloncuk, baloncuk. Baba baba baloncuk. Deniz erkeği içeri gir. Evet arkadaşlar, başlıyor. 3 2 1 ve başladı. Evet arkadaşlar, burası çok güzel oluyor. Harika. <laughs> I want you. I love you. You, you. La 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 li li li. Evet arkadaşlar, burası harika oldu. Baksanıza ya. Atlayacağım. Ve çıkacağım. Aha, bitti. Onu oraya atlamaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar, koş koş koş. Hop. I love you. You, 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 you. Onlar çıkıyor, ben neden çıkmıyorum? Hop. Na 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 na. <laughs> I love you, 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 you. I love you, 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 you. I love you. Aha. Koşun, sabah oluyor. Budi. Budi, budi, budi. Batıyor. Aa, bir çatıya çıkmış. I love you, you, you. 3, 2 ve 1. Hadi gelsin gelsin hadi. Wey. Baloncuk. Baloncuk. Balonun üstünde duramadım. I love you, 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 you. Uy. Uy.
Uy. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyuna giriyoruz ve başka bir oyunda görüşürüz. Evet, başka bir oyunda görüşürüz diyelim ve başka bir oyuna girdik. Squid Game oyuna girdim. Bu oyun nasıl bir şey bilmiyorum. Şu anlık bilmiyorum yani. Herkes gelsin yoksa biz gidiyoruz. 1, 2, 3. Yok 1, 2 kişi gidiyor. Bak bak 2 kişi gidiyoruz ha. Yok ben gitmem. <laughs> Gidin gidin siz. Siz gidin, ben gitmeyeceğim. Ben gitmeyeceğim. 7 kişi gitmem ben ne? Hayır, 7 kişi gitmek istemiyorum. Herkes gelsin, ondan sonra gidelim. Erkekler varsa ben de varım. Evet, herkes gitsin. 0 kişi. Hadi başlayalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Chicken wing, chicken wing, no, chicken let's go, chicken. I love you, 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 you. Türk, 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 Türk yazdım. Selam diyeceğim o kıza. Kız selam. Selam veremiyorum. Selamun aleyküm yapamıyorum. Hadi bakalım. Başlayalım. I'm gonna best days to life. Hello. He. Play, play. Me, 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 oh me, oh me. Yine biliyorum ben şimdi. Koşa koşa gidiyorum ben şimdi. Ne bırak beni. Selam. Ha, selamun aleyküm, aleyküm selam.
Yo tamam hadi hani. Selam şey yapamıyorum ben. Mesaj Allah. Koşun. Na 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 na. Na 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 na. Koş koş koş. Evet, ilk bunu oyuna başlıyoruz. 무궁화 꽃이 피었습니다. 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 윙크. <laughs> 무궁화 꽃이 피었습니다. Harika. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Kokuyor. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Böyle kopuyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Kafasına çıkamıyorum. Kafasına çıkamıyorum. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Ama çıktım. <laughs> Kafasına çıktık, kafasına çıktık.
Ni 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 no la la ha hu ha he. No ma ha ho chi ki ho hi ho hi. Arkadaşlar bu İngilizce'de şöyle green light, red light deniliyor. Türkçe'de yeşil ışık, kırmızı ışık böyle deniliyor. Yani öyle bir şey. Bu ne dili bilmiyorum. Çin mi Japon mu bilmiyorum. Japon'a benziyor birazcık. Yani bilmiyorum. Ya Japon ya da Çin. Ben de Japonya. Japonya'da olabilir bu. Neyse. Çünkü öyle bir şey gibi oluyor. Ama Türkler de söyleyebiliyor. Bak şöyle. To do go ma do chi pi es nida. Bilmiyorum ne ile dili ama hiçbir şey anlamıyorum. Evet, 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 evet. Minori. Do go ma hi hi ho hi ho hi. Ho ho ha ho hi. Nı nı nı. Üçüncü olarak ilerliyorum. Şu an herkes, bütün küçük küçük kişiler arkamızda takip ediyor. Koş koş. Ben hala üçüncü devam ediyorum. Ve hop, ikinci oldum. Arkadaşlar en sevmediğim yer geldi. Olamaz diyeceğim. Olamaz. Vıy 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 vıy. Vıy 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 vıy. Ben yıldızı tercih ederim. Yıldız, yıldız, yıldız. Yıldız, yıldız, yıldız. Yıldız, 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 yıldız. Evet, bana bu çıktı. En sevmediğim yer ya. Şöyle gidelim. Ne oldu? Ve tamamlamak üzereyim. Ve tamamladım. <laughs> Benimki hiç kimse olmayan yer. Benim yaptığım yer burasıymış. Hadi be yapın be. Öf be. Allah biri kırdı. Hey, yaptı. Hadi yap. Yap hadi. Hadi kardeşim. Pembe kafalı kardeşim yap hadi. Hadi yapmaya çalış. Biz yaptık, sen de yaparsın. Yaptı mı? Yaptı. Biri kırmış orayı.
Evet, herkes yaptığına göre bu kadar kişi kaldık abi. Ödüm koptu. Birden ödüm koptu benim ya. Hadi bakalım başlayalım. Uri, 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 uri. Lan nereye gidiyorum? GPS'imida. Hangi? Ne? <laughs> Önü kopuyor, önü kopuyor. Üçüncü olarak ikinci olarak ilerliyorum. Lan ikinci benim lan. Lan ikinci benim. Bak bundan gıcık oldum. Hop. Mor tabii ki. Turuncu. Mor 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 mor, tamam mor mor. Mor takım kazandı. Mor takım kazandı. Orayı seçenler bir hattı tıkı tıkı tıkı. Muhammed. Muhammed. Muhammed gitti. La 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 la. Na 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 na. Na na. Na na. Na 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 na. Şimdi hangi oyunu gelecek acaba? Neyse, evet arkadaşlar, başka bölümde görüşürüz yine.